Neden beni hiç sevmiyorsun?
Sevmek mi? Seni sevmem gerektiğini kim söyledi? Seni sevmem gerektiğini yazan bir yasa mı var? Seninle konuşurken buraya gel evlat hadi. Seni sevmem gerektiğini yazan bir yasa mı var?
Hayır.
Tamam o zaman. Her gün yemeğin yok mu?
Evet efendim.
Her gün yemeğin var mı?
Evet.
Evinde var.
Evet efendim.
Giysilerinde var.
Evet efendim.
Sence neden?
Senin sayende.
<laughs> Benim sayemde olduğunu biliyorum ama sence neden öyle?
Beni sevdiğin için mi?
Sevmek mi? Her sabah buradan çıkıyorum. Her gün çöp toplayacağım diye canımı dişime takıyorum. Ve seni sevdiğim için mi? Sen gördüğüm en büyük aptalsın. Bu benim işim. Benim sorumluluğum. Bir erkeğin ailesine bakması gerekir. Benim evimde yaşıyorsun. Benim yemeğimi yiyorsun. Benim çarşaflarımda uyuyorsun çünkü benim oğlumsun. Seni sevdiğim için değil, sana bakmak benim görevim. Sana karşı bir sorumluluğum var. Seni sevmek zorunda değilim evlat. Bay Rent beni sevdiği için bana para vermiyor. Bana bunu borçlu olduğu için ödüyor. Sana vermem gereken her şeyi verdim. Sana bir hayat verdim. Birinin seni sevip sevmediğini düşünerek hayatını harcama. Sana doğru davrandıklarından emin ol yeter evlat. Ne dediğimi anladın mı?
Evet efendim.
O zaman yıkıl karşımdan.
Partnerin sana kendisini çok güzel gösterdiğinde ilk etapta o versiyonu seviyorsun ya. Hı hı. Sonra birden birkaç ay geçiyor, diyorsun ki ama bu adam böyle değildi. Tatlı insan aslında, neyse morali bozuktu. Sonra bir bakıyorsun üç ay geçiyor, dört ay geçiyor, daha da kötü oluyor. Ama o arada sen de o kişiye alışmış oluyorsun. Peki o zaman ben kandırılmış mı oluyorum yoksa ben salak mıyım diyorsun böyle kendine. Hesaplar yaşıyorsun kendi beyninde. Niye bu ilişki içindeyim diyorsun. Bu çok yoruyor insanı. Ve ilişki seni böyle hissettirmemeli. İlişki seni mutlu hissettirmeli, huzurlu. Bu hissi istiyorum ben. Bir süre sonra hakikaten yoruluyorsun ve istemiyorsun artık. Uzaklaşıyorsun kişiden.
E, tabii.
Sevmemeye başlıyorsun o kişiyi.
Evet.
Çünkü bu kişiyi tanımıyorum diyorsun. Artık dokunmak bile istemiyorsun. O çok tuhaf bir his bence.
Ne diyorduk? Hayat kısa. Affet, yardım et, şükret, sev, gülümse, mutlu ol. Canım abim benim, hoş bulduk. Aslan koçum benim aslan. Hadi bakayım. Bütün dostlarla birlikte bu akşam senin şerefine güzel bir ziyafet çekelim ha. Ne diyorsun?
bir seksen boyunda bir kadındım. Almanya'da yaşıyordum. Orada hiç fark etmiyordum. İstanbul'a geldiğimde kompleks haline getirdim bu durum. Omuzlarımı nasıl indireceğimi, küçülteceğimi düşünüyordum. Herkes bana methederken Semra maşallah ya ne kadar güzel boyun var. Biz de manken olsak senin gibi olurduk dediklerinde oturup ağlardım. Allah'ım derdim, şu dizlerimden kessek bir, bir elinde boyunda kadın olsam derdim. Sandalye oturdum ve e, mezura istedim. Belli boyunda kadın olmuşum. Lütfen evrene güzel şeyler gönderin. Bunlar çok değerli. Hayat sana ne öğretti? Daha önce altını çizdiğim şeylere şimdi üstünü çizmeyi öğretti. Çok saçma şeyler ağlarmış, üzülürmüşüz. Oysa e, çok daha önemli şeyler varmış hayatta. E, lütfen bunu unutmayın. Ben engelimi aştım. Ya siz?
Tom Hardy mesela çok beğendiğim bir oyuncudur benim. Çok güzel bir lafını okudum adamın. Diyor ki tek başınıza vakit geçirmek çok tehlikeli bir şey. Diğer insanlarla ne kadar çok vakit kaybettiğinizi anlıyorsunuz diyor.